And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft Survival Games oynuyoruz. SG Adrenaline adlı map'teyiz. Yanımda Denizhan var artık. Kaçıncı giriş oldu lan bu?
Selam.
Videonun başında izlediğiniz Denizhan bana yalvarıyor gördüğünüz gibi. Yani yapmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ahmet abi beni sik.
<laughs> Yapma lan şunu.
<laughs>
Ben güneşin tam karşısına gidiyorum.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Oho, laf soktun.
Aynen.
Müthişti.
Acaba var mıdır ya benim gibi laf sokabilen?
Benim öğrencim ya.
Sen
Benim önce öğrencim işte beyler, görüyorsunuz benim öğrencim. Daha geçenlerde veletti. Dedim gel sana laf öğreteyim. Dedi tamam Deniz abi.
yalnız dikkatli laf öğretti bana, yani şey öğretmedi. İşte böyle işte ben bunun öğrencisi iyi ki de değilim.
Ahmet abi.
Olsaydım yani şu an herhalde burada olmazdım.
Ahmet abi.
Efendim abisi.
Benim ama.
Çocuk bak seni fakarım.
Ahmet abi beni fuck.
Oğlum bak ne olursa olsun atarım bu videoyu. <laughs>
Ahmet abi.
He.
Beni siker misin abi?
Oğlum bak ne olursa olsun atarım, söyleyeyim sana.
Tamam abi, at abi. Abi at. Kanalı. Abi. Allah'ım ya.
<clears throat> Ya işte Denizhan veledi bir an veletlik moduna geçiyor, sonra düzeliyor, işte böyle bir hastalığı var. Değil mi Denizhan?
Yine ben veletiyim. Beni sikin. <laughs> O nasıl çıkarıyorum lan? <laughs> Dur bir daha yapacağım. Ahmet abi.
Ha.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim, iyi mi?
Ne?
Şimdi kardeşim sen şey ne oynayacağım? Aa, bir şey diyebilir miyim Ahmet abi?
De bakayım.
Ahmet abi sen şimdi taşınıyormuşsun öyle dediler. Dedi.
Kim dedi? Kim dedi? Kim dedi?
Aman.
Sen yemin ederim beyin israfısın ya çocuk. Çocuk git banla kendini, banla ya. Vallahi banla kendini hayattan.
Ahmet abi.
Ha.
Seni hayattan banlamışlar. Neden özenti olayım? Özenti olmak yasak.
Denizhan'ın aşağıda kanalın linkini vereceğim. Dislike atabilirsiniz gençler. Hiç sakınmayın.
Olur. Vallahi bak. Çok güzel. Çok güzel videolarım var. Dislike atarsanız sevinirim beyler.
Bakın şimdi ciddi moda geçti. <laughs>
Gerçekten dislike atarsanız çok sevinirim. Ahmet de zaten veledin tekidir. Ona dislike atarsanız sevinirim. <clears throat> Evet.
Bir dakika, suyun altını göremiyorum.
Tövbe tövbe.
Kanka sana bir espri yapayım mı?
Yap.
Espri.
Anlamadım. Ahmet abi esprini anlamadım.
Espri. Sen bak şimdi Emre'nin lafını diyeceğim. Sen veletsin ya. Otomatik olarak anlamamazlık şeyin geliyor.
Bana ne amına koyayım?
Neyse gençler, benim 21 video çıkartmam lazım. Yanıma Deniz...
GG.
Ne?
GG.
Deniz sen adam gibi konuş.
Ölüyorum orospu.
Ortaya gel. Bağırma fazla, ortaya gel.
Orospu.
Lan ortaya gel gerizekalı herif.
Oğlum ölüyorum ölüyorum.
Tam ortaya gel, ortaya.
Orospu ölüyorum ölüyorum. Ama başlası.
Bak eğer bir de
Ölüyorum. Yardım et.
ortaya
Ölüyorum. Ölüyorum. Sesim çıkmıyor.
ortaya gel, adın ne?
Altta bir sikik var. Ortaya nasıl geleyim?
Neredesin bari söyle yerini.
Neydi lan buranın adı? Tamam buna rekt attım.
Ay ayağım kırıldı, gelemem.
Neydi lan buranın adı? Adını unuttum. Tribün var ya. Tamam kestim birini.
Tamam tribünlerde şimdi.
Ahmet abi.
Ortada ikili tim var ananın.
Dur geliyorum geliyorum.
Ortaya gelmen lazım.
One minute.
Mal Münit mi? Sen Manchester United mısın? Neredesin? Ortaya gelince söyle, ben tribünlerde geziyorum.
Ben de tribünlerde geziyorum.
Tamam o zaman tribün çocuğuyuz.
Ohoho! GG.
Ne oldu lan?
Kağıt mı sattım?
Neredesin sen?
Ben mi? Hani böyle kırmızılı var ya stadyumun bir yerleri böyle.
Abi üstte misin aşağıda mısın? Neyin eksik senin?
Stadyumun aşağı.
Onu söylesene, neyin eksik?
Bu setin lan.
O zaman şunları atıyorum.
2 daim.
Hadi ortaya gel hemen.
Tamam ortaya gel. Ahmet abi kızma. Bokunu ye. Amına. Minaki. Geliyorum abi.
Abi ortada ikili tim var, buraya doğru geliyor. Hadi çabuk gel.
Tamam amına koyayım geliyorum geliyorum.
Sıfır mı çizeyim ortada, ne yapayım?
Ne bileyim abi yap bir şeyler.
Sen misin o? Senin adın ne?
Yarrak Gaming alt 2002.
Oha be, üçlü timlermiş. Öldüm ananı satayım, öldüm öldüm. Öldüm, iki kalp.
Ahmet abi kaç.
Abi iki kalp.
Ahmet abi üçlü teamle kapışıyoruz.
Ay, üçlü tim şu an kapışmıyorum adamlar beni.
Ananı sikeyim üçlü team'in hepsi de bana doluyor. Lan üçlü team'in ikisi de bana geldi.
Bak şimdi buna bir taktik yapacağım.
İki kalp. I am dead.
Ben bir tanesini alıyorum.
Gapple ye. Gapple yedim.
Adın ne?
Adam haylaz, ben disguise olmadım. Senin adın ne?
Ortadayım ben.
Şu adam ölecek var ya, şu sağdan çıkan. Okla rekt attım ona. Kanka gel bak, alabiliriz bu üçlü team'i.
Ben şu ben amına koyayım.
Massive misin?
Hayır, ne maskesi? Amına koyayım.
Ne işte, adını söyle bana.
Buyum buyum Gapple yiyen benim önündeki.
Şu musun?
Onun arkasındaki olta atan.
Tamam. Amına koyayım senin.
Yanındaki benim işte.
Tamam, dağıtırız bunları ya. Kanka bak sağda da ikili team var.
Oha, ikisini de yaktım.
Ne yaptım lan ben?
Kaçıncı Gapple'lıyor lan bu?
Sen hangisi? Şu musun?
Oklayan benim.
Abi sana disguise olmadım değil mi o kadar?
Bak yanındaki benim, yanındaki buyum buyum.
Şu mu?
Lan bana ne vuruyorsun iki kalp?
Hangisi lan, ben sana vurmuyorum.
Lan ölüyorum. Diamond kılıçını da aldığı benim.
Lan sen abi adını söylesene bana direkt.
Bak o. Amına koyayım. S yazısı kadar. Adım bu bu.
Şu musun?
Lan neden vuruyorsun?
<laughs>
İlk kalp.
Gel gel.
Amına koyayım, ben Diamond kılıç yapacağım.
Bekle yapak.
Orada ikisini de ben yakan bendim.
<laughs>
Hani ikili, üçlü team'in ikisini de ben yaktım ya.
O zaman aferin sana. Adam geldi.
Kes o. Helal helal.
Zarektiliydi.
Diamond orada al, Diamond orada al.
Bende var var.
Ömer alt dere 41 nedir ama?
Ömer 6'ya 41'dir kanka. Dağıttık ya üçlü team'i lan. Ben öleceğim dedim de sövmeye hazırlanıyordum. Kaç tamam kaç, öleceksin.
Sövüş sövüş. Welcome to cehennem. Rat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 a.
La aykır. Yok değilmiş.
Aa yakır yok değil mi?
Gerizekalı kendi adamını yaktı. Gurur duyuyor musun şimdi?
Şunu okla.
Şu yananı okula yananı. Bekle, benim filmden silim yok mu?
Oh vurdum. Yerdeki okları at. Yerdeki okları at.
Bana filmden sil atabilir misin?
Ben kullanıyorum bunu.
Varmış, tamam varmış benim.
25 ok tamam.
Kaç ok?
Haylaz küfürüne bak.
33 ok. Aa görmedim orada olduğunuzu. Aa yandım, götüm yanıyor. Oha lan, adam güzel okladı. Oo yandım, götüm yanıyor yine.
Çünkü ben okladım.
Yakacak bak.
Ya bu yakasıya kadar ama. O baba başbakanlıktan çıkar.
<laughs>
Oo Katniss.
Yalnız adam sana artı takleyip yaptı ha.
Ha.
Farkındasın değil mi?
Yok ya, bir şey yapma. O ya. Yanlışlıkla yaptı o, bir şey olmaz. Yanlışlıkla 4'e bastı. Bir saate bastı, yanlışlıkla yaptı. Ondan bir şey olmaz fazla.
Aynen. <laughs> Bekle, neredesin, gel.
Diğer Mad Marta. Güzel video oldu lan.
Aynen adam bak ben oraya.
Adam sikiyor beni.
Ben bu editle de uğraş. <laughs> Ortaya gel. Ortaya gel.
Adam hacker lan.
Ortaya gel hacker'sa. Kanka ortaya geleceğim mi?
Öldürdüm ki.
Ha tamam o zaman.
Okla öldürdüm.
Okla mı öldürdün?
Ha, burada Huawei satmış çocuk var.
Ne var ne var?
Huawei satmış yarrağın teki. Ahmet abi burada Huawei var. Onun anasını siken. Amına boşalan.
Bir dakika bir dakika, sen Huafi abiye mi söyledin?
Huawei kim amına koyayım?
Huafi abiye mi söyledin sen?
Evet abi.
Gel buraya gel. Sen neredesin gel.
Abi abi Huawei kankam.
Adamı gördüm lan.
Abi vurma abi, Huawei kankam benim. Yoksa yani biliyorsun ben onun can dostuyum.
Team team. Team gel oç team gel. Gel gel. Gel lan gel team gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gel team gel.
Dört ok kardeşim.
44 ok mu?
Evet abi.
Zaaaa!
Oh güzel oldu bak. Ahmet.
Komik değil biliyorsun değil mi?
Ne?
Komik değil.
<laughs> Eminim. Aylas.
Ne?
Di şey. FFA.
Ne FF'si lan gerizekalı, gel dal şu adamı.
Hadi lan FFA.
Oça bak oça, niye yaktın? Velet seni. La gel dal adam gibi la. Denizhan abi dur. Denizhan abi bokunu yiyeyim abi. Abi vurma abi. Abi. Abi fazla pustun abi. Denizhan yarım kalp. <laughs>
<laughs> Oğlum bir de şey yaptın lan.
Abi bekleseydik alırdım ya. Oyun kastı, oyun kastı, harbi oyun kastı.
Ne? Oğlum beni kesen herkes oyun kastıyor. Kestiğim herkes. Pişlik değil mi o?
İşte piçin teki. Neyse gençler, bir Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Facebook sayfamıza da beğenmeyi unutmayın. Denizhan'ın kanalına da abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.